Bandırmalarımızı da kendimiz yapıyoruz İstanbul'da.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir resim çekilmek istiyoruz.
Tabii gelin, Gel, gel şöyle yanımıza.
Teyzeciğim gel.
Kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Küçük kız nasılsın, iyi misin? Gözlerin ne güzel öylesin. Nereden geldin sen? Hangi?
Ben Tarsus Yalamak köyündenim.
Yalamak'tan.
Evet.
İyi, gel selam söyle benden. Hadi bakalım, eline sağlık.
Her zaman bekleriz.
Hadi bakalım.
Başkan hoş geldin başkan.
Hoş bulduk, iyi misin?
Sağ olun, sağ olun.
Nereden geldin sen?
Ben Tarsus'tan burada.
Ya merkezden?
Evet, merkez.
Kadın üreticilerimize standlar sağlayarak merkezi yerde hem birbirleriyle dayanışmalarına ortam sağlıyoruz hem de gelir yaratıcı bir eylem yapmış oluyoruz, bir faaliyet yapmış oluyoruz. Arkadaşlarımız ilçelerden de gelen kadın üreticiler olduğu için Sosyal olarak, kültürel olarak da gelişmiş oluyorlar. İşte Mersin'in merkezini görüyorlar, diğer ilçeleri görüyorlar. Sevgililer Günü nedeniyle işte sokağa çıkma yasağı olduğu için o gün erkene aldık. Öncesindeki olanaklı havanın da güzel olduğu iki günü seçtik. Belediyeye de güvendikleri için, arkadaş olup birbirlerine de güvendikleri için gönül rahatlığıyla tek başlarına buraya gelip stand açıp yardımlaşarak zaman geçiriyorlar. Biz bunu hep sürdürmeyi düşünüyoruz. Çünkü doğrudan çok sağlıklı biçimde ev ortamında hazırlanan ürünler burada halka ulaştırılıyor. Çoğu da aslında bizim arasak da bulamayacağımız ürünler.
Mersin Mut ilçesinden üretici kadınlar olarak Taşhan'ı temsil ederek buraya geliyoruz. Biz peynir, tereyağı yapıyoruz. Kendimiz yapıyoruz, evet. Ben pazarda satıyordum. Ben 35 senedir yapıyorum bu işi. Çok güzel oldu. Vahap Başkanımıza çok teşekkür ederiz ve eşine. Çok güzel oldu bize bu. Yani her kadın ayakları üzerine durmasını bilmesi lazım. Her yerden bir arkadaş ediniyorsun, çevre ediniyorsun. Çok güzel oluyor.
Artık bundan sonra belediyenin düzenlediği böyle sosyal faaliyetlere katılacağız. Bu tür organizasyonlara katılacağız artık. Yani Tarsus'a özgü hemen hemen bütün yemeklerden yapıyoruz. En iyi yapanlardan biri biziz. İddialıyız bu konuda, evet. Tarsus'ta da çokça aranıyor, soruluyor, istenilen bir tatlı. Sevilerek yenilen bir tatlı. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu tür organizasyonların devam etmesini istiyoruz. Ayrıca esnaflara verdiği 500 liralık su desteği için de ayrıca teşekkür ederiz.
Çekmiş gitmiş nerede? Mutlu kişi mutluluk verendir. Sırrına. Sen dost ararsan koş.